Hepinize merhaba. Tövbe bismillah. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte her zamanki gibi tekrar <laughs> lan karakter karakterin yüzüne bakamıyorum, evet. Neyse. Ee, bu oyunda böyle hatalar olur arkadaşlar. Şuradan kapatalım. Bugün her zamanki gibi sizlerle birlikte gene Project Drift oynuyoruz. Şimdi arkadaşlar bu videoda e, amacımız e, az sonra söyleyeceğim. Ama ondan önce şu an gördüğünüz gibi oyundaki e, en zor alınan araba olan Bugatti var bende. Bugatti Chiron olması gerekiyor yanlış bilmiyorsam. Yok, Bugatti başka bir şey, bu Chiron değilmiş. Bugatti Volt, e, Brotti Volt diye geçiyor oyunda. Ben de tam ne olduğunu bilmiyorum. Şimdi e, bu arabayı kazandım ben. Şu an üç milyon dört yüz bin X P'm var. Yani gördüğünüz gibi öbürlerine göre ne kadar X P'min yüksek olduğunu. Kardeşimiz bir şey mi diyecek? Nice car. Güzel araba dedi. Neyse arkadaşlar, şimdi hiç videomuzu uzatmamıza gerek yok. Daha demin de gördüğünüz gibi ben videoya başlarken otobüslü abim gelip e, beni öldürmek için drift attı. Şimdi videodaki amacımız şimdi bir e, nadir ortaya çıkan bir otopark haritasındayız. Bu otopark, yani ben ilk defa görüyorum bu otopark haritasını. Abimiz de otobüsle güzel drift atıyor. Şimdi yok efendim, bu sefer amacımız buranın etrafında elli tur falan dönmek değil. Şimdi e, fark ettiyseniz biz bir otoparkın en tepesindeyiz. Ve bu otopark kaç katlı? dört katlı. Şimdi sizce Bitirici Y T bunun nasıl bir videosunu çekebilir? Hani bir düşünün. Bir otopark size verseler ne yaparsınız? Yani bir otoparkta güzel böyle bir arabayla drift atabileceğiniz ne yaparsınız? Biz işte e, bugün onun gibi bir şey yapacağız. Şimdi hemen drift arabamızı çekiyorum ben buradan.
Ben genellikle bu arabayla drift atmayı tercih ediyorum. Ee, bu araba gayet güzel bir araba. Amacımız şöyle arkadaşlar. Pek videoyu uzatmanın bir manası yok. Şimdi önce arkadaşlar böyle geliyoruz otoparkta. Cordinolo istek göndermiş, kabul edelim. Geliyoruz arkadaşlar. Burayı drift atarak, şu an benim geçtiğim gibi değil tabii ki de. Benim geçtiğim gibi geçmek zaten aşırı kolay. Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Buradan dönüp driftleyerek gene buraya geliyoruz. Ufaktan da antrenman yapmaya çalışıyorum ki ee, video çok uzamasın. Geldik, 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 geldik. Buraları full driftleye driftleye geçiyoruz. Şöyle bir yere geldiğimizde otopark bitiyor. Biz pes ediyor muyuz? Hayır. Buradan geliyoruz. Dümdüz devam edip şuradan bir daha driftliyoruz. Otoparkta şimdi bir daha yukarıya çıkacağız yani. Sonra otoparkı bir daha en yukarısına çıkıyoruz. Ve en üstüne çıktığımızda da orada e, dört tur atıyoruz. Veya üç olsun. Hani video uzamasın. Yani biz normalde önceki videoda fark et, e, orayı koymadım ama toplam oyunda altı tane map gözüküyor. Tamam mı? Ama bu parking lot arada sırada geliyor. Ve yani e, güzel bir map. Her serverda o yok arkadaşlar parking lot. Ben de dedim videosunu çekeyim. Çünkü ben örneğin oyuna elli defa girdiysem e, ellisinde de bu map'i göremedim. Şimdi neyse. Önce yönümüzü belirlememiz gerekiyor. Başlangıç alanımız bence abim burası güzel. Bas abi. Şimdi burası güzel. Başlangıç için ışıklarımızı falan açalım, millet korkuyor çünkü. Her gün görmedikleri <laughs> araba olduğundan. Aslında bu araba pek zor alınan bir araba değil ama ben seviyorum. Neyse hiç uzatmıyorum arkadaşlar. İlk denememizi yapıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
Hiç o yapamadım yani. Kazasız belasız şurayı geçmek istiyorum ama olmadı. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Bunun en zor kısmı da bu zaten. Şimdi her böyle olduğunda ben ta bir daha gelip otoparkın en üstüne çıkmam gerekiyor. Şimdi, o yüzden bu iş bayağı zor oluyor. Ee, o yüzden sizden yani iki dakika yapabileceğiniz bir iş olan like atıp abone olmanızı isteyeceğim. Yani e, belki size bu like atıp abone olma çok kolay bir şey gibi gelebilir ama bana e, video çekerken bayağı enerji sağlıyor. Yani e, like atıp abone olursanız sevinirim. Şimdi hiç uzatmadan tekrar arabamıza geçiyoruz. Ben buraları keseceğim arkadaşlar. Baya böyle dört beş denemenin ardından değil de burayı yirmi denemede falan yapacağız gibi geliyor bana. Şimdi sizin için son kez deniyorum. Hadi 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 hadi, hadi, araba araba, aferin araba. Aferin paşama, aferin aferin, dön buradan. Yavaşla yavaşla yavaşla, sakin sakin sakin, kendini zorlama, kendini zorlama, kendini zorlama, araba zorlama. Bak bambasit bir hareket, sekiz saattir şunun için uğraşıyorum. Dön dön dön, aferin. Aferin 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 aferin. Aferin paşama, aferin abim, aferin kardeşim benim, aferin canım. Aferin abi, aferin aferin aferin. Tamam, burada dönüş yokmuş, dönüş vardı yazılandı.
Buradan sıfır sıfır. Hadi hadi hadi. Giremedik, giremedik. Hiç sorun değil, hiç sorun değil. Bir tur daha atıyorum. Otoparkın etrafında bir tur daha atıp bir daha geliyorum. Hiç sorun değil. Başaracağız, başaracağız. Ben kendime güveniyorum. Girememiş olabilirsek de. İkinci denemede girdik. Hadi paşam. Hadi, hadi abisinin gülü. Haydi paşam, haydi haydi haydi. Bas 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 bas. Yavaşla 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 duvara gireceğim. Ve çıktık. Evet evet çıktık. Şimdi burada üç turumuzu atacağız. Şu an üç tur o kadar zor geldi ki. Aa, dön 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 araba dön. Nereye
Vurma vurma oğlum. Vurma lan. Vurma oğlum. Niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun?
geliyorsun araba? Bir şey olmaz arkadaşlar öyle küçük hatalardan. Bu ilk dönüş. Bunun ben nasıl üç tanesini atacağım? Tamam, bu iki. Hadi son. Hadi son. Hadi son. Ve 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 dur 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 dur. Ve hareketi tamamladık arkadaşlar. Uh. Bayağı uğraştıran bir hareketti. Tamamladık. Abim şu müziği alttaki adam bir kıssa var ya, her şey çok daha güzel bir yere dönecek. Kamyon niye korna basıyorsun abicim? Allah'ını seversen. Tamam. İn. Paganimiz. Bu arada arkadaşlar serbest kamerayı söylememi isteyen arkadaşlar, ee, serbest kameranın nasıl olduğunu öğrenmek istiyorsanız arkadaşlar bu videoya beş like gelsin. beş like gelirse arkadaşlar serbest kameraya nasıl geçildiğini anlatacağım. Anlatmayacağım da yani şey yazacağım açıklamasına bu videonun. Serbest kameraya nasıl geçildiğini. Ee, kolay bir şey aslında serbest kameraya geçmek.
Ee, iki tane tuşa tıklıyorsunuz arkadaşlar. Serbest kameraya geçiyorsunuz. O iki tuşu ben size söyler miyim? Güzel bir şey <laughs> diyormuşum. Ee, neyse. Konumuzu değil. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.